Hocam ne yapıyorsunuz?
Oo Dorukçum, ne haber?
Nasıl gidiyor?
Valla nasıl gitsin ya? Sosyal medya, öğrenciler, işler, güçler koşturuyoruz. Seni sormalı.
Sabah paylaşım yapmışsınız gördüm.
Hangisinden bahsediyorsun?
Mersin'den sertifika almışsınız.
O GF, C bilmem ne say akademi. Neyse, Propta diye bir sertifika sistemi vardı eskiden.
Geçen bölüm bahsetmiştiniz.
Aynen öyle. Propta'dan bahsediyorlar ama ya bu kadar mentali düşük olmayın ya arkadaşlar ya. Gerçekten. Araştırıyorsunuz, biraz daha tabanlı araştırın ama emin olun bulacaksınız. Ama bulduğunuz zaman yüzünüz kızaracak ama bununla ilgili bir şey yapacak mısınız onu merak ediyorum.
Mersin'den aldığım sertifikayı o sitede sorgulama şansım var mı?
Yok. Ya sorgulayabilirsiniz canım sabaha kadar.
Ne çıkıyor?
Üçün biri.
Güzel güzel, sevindim. Bugün zorlayacağım biraz.
Bekliyorum sorularını. Sen nasılsın Doruk bu arada?
İyi hocam iyi, her şey yolunda.
İyi bakalım, hadi bakalım.
Spor ile iş bir arada yürür mü, ondan başlamak istiyorum.
Sporla iş, sporla okul da katabiliriz.
Tabii.
Yürür. Yürür.
Profesyonel manada
Yürümek zorunda, örnekleri de var. Bunlardan bir tanesi Ronnie Coleman mesela. Çok basit örnek yani.
kısaca anlatabilir misin?
Tabii ki anlatırım. Ronnie Coleman'a baktığın zaman geçmişten bir örnek verebilirim çok rahat bir şekilde. Ronnie Coleman'a baktığın zaman ne yapmış adam? Sürekli nöbet, sürekli bir şekilde emniyet aracıyla dolaşma, sürekli bir NAPD altında çalışarak gidip hem suçları kovalamış, hem işini gerçekleştirmiş, hem de olimpiya şampiyonu olmuş 7 kere üst üste.
Şu an ne yapıyor kendisi?
Şu an engelli bir şekilde hayatına devam ettiriyor ama şirketleriyle, fuarlarla, organizasyonlarla, seminerlerle hala aktif yardırıyor herif yani.
Antrenörlük yapıyor mu?
Bildiğim kadarıyla yapmıyor.
Kariyer planlaması hakkında ne konuşabiliriz? Hangi yaşlarda yapılmalı?
Kariyer planlaması çok erken yaşta yapılmalı. Özellikle Türkiye standartlarında bu maalesef ki 20, 25, 30 yaşa kadar çıkabiliyor. Ama Avrupa ve Amerika'yı baz alırsak Avrupa'da bunun yaş ortalaması ortalama 15, Amerika'ya baktığın zaman 13.
Genç yaşta ilaç kullanmaya başlıyorlar kariyer planı adı altında.
Amerika'da ilk öğretimden itibaren esasında bizdeki kolej eğitimi diyebiliriz Amerika düzeyinde. Kolejden itibaren anabolik steroidlere ve belli başlı kimyasallara başlıyorlar. Çünkü oradaki rekabet kapitalizm sisteminden dolayı inanılmaz yoğun. Ve aileler zaten özellikle teşvik ediyor. Çocuklar geri kalmasın ve o paranın peşinde koşup o parayı elde edebilsin diye.
Türkiye'de tavsiye ediyor musun?
Türkiye'de tavsiye etmiyorum çünkü eğitim kalitesi Türkiye'de o kadar kuvvetli değil.
Sahte ilaç kullanıyor bu genç yaştaki arkadaşların çoğu.
Ya sahte ilaç dolusu boşu %40'lı %60'lı dünyanın her yerinde mevcut. Buradaki önemli olan şey esasında doğru insanla yol kat edebilmek. Kendi başına buyruk değil. Avrupa'da ve Amerika'da insanlar genellikle bir danışmanlık ücreti ödeyerek bu işi gerçekleştirirken Türkiye tarzı ülkelerde maalesef ki kendi başlarının başının çaresine bakarak hayatlarını kendilerine zindan ediyorlar Doruk.
Bunun faydasından çok zararı oluyor o zaman.
Kesinlikle. Zaten istedikleri noktaya ulaşamıyorlar. %80'i %90'ı patlıyor.
Bizim ülkede bu bilinç niye oturmadı peki?
Çünkü bizdeki herkes her şeyi biliyor.
O sahte ilaçların önüne geçemez miyiz?
Sadece sahte ilaç değil konu. 3 ay salona giden antrenör, 1 ay salona giden antrenör, 3 gün ilaç kullanan adam ilaç satıcısı oluyor yani.
Öğrencileriniz arasında genç yaşta ilaç kullananlar var mı? Tavsiye ediyor musunuz? Kullandırıyor musunuz?
Şöyle, bunu şu anda Türkiye'deki IF Pro olmuş, şu anda IF Pro Lig'de podyuma çıkacak olan kanadı olan insanlar mevcut. Bu ne demek? Bu şu demek. Benden zamanla 15-16 yaşında ilaç isteyip ilaç kullandırtmadığım, benden danışmanlık isteyen, şu anda prokart sahibi olan bu tür ülkede sporcular var.
Siz öğrencileri çeviriyorsunuz o zaman.
Ben öğrencilere direkt olarak ufak yaşta ilaç kullanmamalarını tavsiye ediyorum ama belli başlı öğrencilerim var mesela hem sedanter yönde hem iskelet kas sistemi yönünde hem de sorunlu olanlar. Bunlara zaten steroid veriyoruz. Steroid'den kastımız şimdi insanlar yanlış anlamasın.
Tedavi amaçlı.
Tedavi amaçlı. Bunu insanlar yanlış anlamasın. Bir boldenondan veyahut da bir trenbolondan veyahut da bir dekadan bahsetmiyoruz. Kortizol hormonu da bir steroid.
İlaçların ucu çok açık.
İnanılmaz açık. Ya bu işin
Büyüme hormonu tek başına ne kadar verimli?
efendim büyüme hormonu tek başına esasında verimliliği tartışılmaz.
Büyüme hormonu ne kadar verimli? Tek başına.
Çünkü büyüme hormonu kullandığın zaman genel itibariyle bütün sosyete, bütün Hollywood yıldızları, bütün sinema yıldızları nereden bakarsan özellikle belli bir parametrenin üzerindekiler, belli bir levelin üzerindekiler zaten growth kullanıyor. Bunu ne için kullanıyorlar? Hem deri sağlığı, hem iç organ kalitesi, hem de hayat zindeliğini koruyabilmek amacıyla, hem de gençlik hormonu olarak kullanılan biliyorsun peptitler mevcut.
Büyüme hormonu yerine insülin vuruyorlar ucuz diye. Ne diyorsun?
Allah korusun diyorum ya.
Ne gibi sıkıntılar yaratır?
Şeker hastası olursun. Sinekler de bayağı uçuşuyor burada.
Doğal olarak yarıştığını söyleyen ünlü sporcularımız var.
Evet var.
Doğallar mı gerçekten?
Değiller.
Çoğunluğu en azından.
Değiller.
Var mı aralarında?
Arkadaşlar doğal olarak vücut geliştirme yarışmacısı olamazsınız. Doğal olarak podyuma çıkabilirsiniz ama derece alamazsınız. Doğal olarak vücut geliştirme yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Hobi olarak da bunu yapabilirsiniz. Çok güzel bir fiziğe de sahip olabilirsiniz. Ama çok basit bir örnek soracağım. Kameranın arkasındasın Doruk. Kaç aydır spor yapmıyorsun?
Evet. 2 senedir spor yapmıyorum.
2 senedir spor yapmıyorsun. Kaç yıl spor yaptın?
6 sene.
6 sene. 6 senede ki süreç içerisinde bayağı uzun bir süreç benim öğrencimdin.
Evet.
Ve bu süreç içinde çok güzel bir kütle koyarak natural olarak bir fizik inşa ettin. Hem iri duruyordun, hem yapılı, hem fit duruyordun.
Doğru.
Çok iyi olduğun zamanlar da oldu.
O da doğru.
Tamam, 2 yıldır spor yapmıyorsun, hiçbir şey kalmamış oğlum.
45 kilo verdim ve hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey yoksun, normal sedanter bir birey olmuşsun. Ne kadar nankör bir şey değil mi?
Demek ki bırakınca her şey eskisi gibi kalmıyor.
Her şey bitiyor. Bunun sadece ilaçla bir alakası yok. Yeme düzenini bozarsan, sporu bırakırsan normal sedanter birey haline gelirsin. Burada da benim herkese tavsiyem şu. Aldanmasınlar.
Natural olarak belli bir noktaya gelirsiniz ama natural olarak profesyonel bir yarışmacı olamazsınız. Profesyonellikten kastım ne? Yarı profesyonel dediğimiz amatör düzeyde Türkiye şampiyonluğunda dahi derece alamazsınız. Ha, size bunu deklar ederek anlatan insanlar yok mu? Natural King'ler hiç mi olmadı? Sürekli var abi, bitmiyorlar, bitmeyecekler de. Yoksa senden o parayı nasıl alacak o adam? Evet.
Serdar Hoca ilacı bıraktı ve çok kilo verdi.
Evet, doğru. Doğru.
Bunu her bırakan yaşayacak mı?
Yaşayacak. Al bak, en basiti Dorian Yates'e bak. Görürsün zaten.
Serdar Hoca'nın sürecini en yakından bilen insanlardan birisin.
Evet. Uzun zamandır görmüyorum ama evet, bir an yakın olduğumuz ciddi bir süreç vardır.
İlacı bırakma süreci bir hocayla mı gerçekleştirilmeli?
Kesinlikle. Ya bir hocayla ya profesyonel bir hocayla gerçekleştireceksin ya da gerçekten profesyonel bir hastane ortamında bir hekimle gerçekleştireceksin.
Aniden keşfe. Spor doktoru değil mi bu hekim?
Kesinlikle spor hekimi olmak zorunda.
Doktorların dediği her şey doğru mu peki?
Spor hekimlerinin iyilerinin dediği her şey doğru.
Peki diğer hekimler
Onlar spor hekimi değil.
rastgele kan testi yaptırıp referans değerlere göre şey yapıyorlar, yorumlarda bulunuyorlar.
Evet, sonuç yorum veriyorlar. Yorum kesinlikle yanlış.
Doğru mu?
Yine söylüyorum. Normal bir hekim bu tarzda konularda yorum yapma yetkisine sahip değil. Bu tarz noktalarda eğer ilaç kullanıyorsanız, eğer supplement kullanıyorsanız, eğer haftanın 5 günü spor yapıyorsanız kesinlikle herhangi bir rahatsızlığınız da varsa, olduğunu düşünüyorsanız direkt spor hekimine gideceksiniz. Yani parayı kıyacaksınız.
Sporu bıraktıktan sonra formu kusursuz şekilde sürdürme imkanım var.
Yok.
Yok.
Yaşadın, gördün, yok. Aynı şekilde beslenirsen obez olursun. Beslenmeyi kısarsan da şu anda gördüğüm gibi doruk gibi olursun. <laughs> Evet.
Bu işte uykunun yeri ne? Kimse bahsetmiyor.
Şöyle, natürel bir vücut geliştirmeci için, yani natürel olarak fitness yapan bir birey için uyku çok önemli. Çünkü uyku sağlığı dediğimiz olayda hem normal gün yaşantısındaki okulunu, eğitimini çok iyi idame ettirirsin. İş ahlakını ve iş yönünü çok iyi idame ettirirsin. Ama eğer uyku düzeninde bir problem yaşarsan hiçbir şey normal düzeninde götüremezsin. Ve çok sağlıksız bir birey olursun. Zaten yorgunluktan ne kafan ders çalışmaya, ne kafan işinde başarılı olmaya, ne de sporunda ilerleyebilmeni sağlar.
Büyük yarışmacılar çok kısa süreler uyku uyuyor ve çok sağlam ayaktalar.
Evet.
Onların süreci nasıl işliyor?
Aynen öyle. Ya ben de öyleyim esasına baktığında. Ben profesyonel bir yarışmacı değilim ama profesyonel bir antrenörüm. Profesyonel antrenör olmama rağmen gece saat 12 ile sabah 6 arası çalışıyorum. Gündüz de şu anda senin yanındayım. Gündüz özellikle McFit'lerde ve diğer salonlarda, Sportial gibi yerlerde geziyorum. Hem idmanımı idame ettiriyorum hem yarışmacılarımla veyahut da sporcularımla bir arada geçiriyorum. Yani baktığın zaman 24 saat döngü içerisinde 3 saat, 4 saat, maksimum 5 saatlik uykularla geziyorum. Ya bunu da peptit ve growth tarzı ürünlerle destekleyerek yapıyorum.
İlaç kullandığından bahseden tek adam sensin.
Ya esasında çok fazla kişi var ama bunları net olarak evet deklare eden benim.
Bunlar üzerine daha detaylı içerikler yapacak mısın?
İlaç konusunda mı?
Evet, ilaç konusu.
İlaç konusunda içerik yapmayı planlamıyorum. Bir kere yaptım, ondan sonra tövbe ettim. Çünkü İnsanın ben ne kadar ne anlatırsam anlatayım, karşımdaki insan anladığı kadar alabiliyor.
Evet. Doğru.
Ve bu da ciddi bir sıkıntı bana soracak olursan. Özellikle bizim toplum nezdinde. Çünkü bizim toplumumuzda genel anlamda kimse kusuruna bakmasın ama IQ seviyesi yüksek, çakallık seviyesi top master degree ama maalesef ki aklını kullanma ve bilgi sahibi olma yerin dibi. O yüzden de adam bildiğini hiç sorgulamadan, araştırmadan, yabancı dili bile olmadan direkt senden aldığı gibi hemen aktif ne derler, hemen bir şekilde reaksiyon almaya çalışıyor. Reaksiyon almaya çalıştığı zaman da aa çok iyiymiş bu ya diyor. İlk bir yıl süper, ikinci yılda hemen aa hocam ya çüküm kalkmıyor, hocam yok çok depresyondayım, ya hocam çok yorgun hissediyorum, hocam işte saçım gitti, tüyüm bitti, çüküm kalkmıyor, çocuğum olmuyor diye geri geliyorlar abi.
İlaç satmak için çok küçümsüyorlar ilaçları.
Ya bunu yapan ciddi bir kitle var. Yok değil. Yani maalesef yapacak bir şey yok. Bu dünyanın bir kaderi. Ama burada ilk önce izlediğiniz şeylerden, gördüğünüz şeylerden doğru bilgiyi hem görebilmeyi hem alabilmeyi öğrenmeniz lazım.
Bu adamların uyuşturucu satıcısından farkı ne?
Hiçbir farkı yok.
Yok.
Ya bu vücut geliştirme piyasasında antrenör olan herkes için geçerli. Bunun uyuşturucu saçmayla bir alakası yok. Sadece bunu kara borsa düzeyinde hiç antrenör olmadan, hiçbir şey bilmeden sadece gelir düzeyinde yapan insanlar var. Adamın spor salonuyla alakası yok, hocalıkla alakası yok, eğitmenlikle alakası yok, vücut geliştirme alakası yok. Ama sadece o flakonu satabilmek için 40 takla atan ve bin bir tane yalan söyleyen insanlar.
Onlar sahte oluyor genelde.
Bir şey söyleyemem. Bu da kişilerin kimden ne aldığıyla alakalı. Yani bu esasında kişinin neyle neyi satın aldığını bilmediğiyle alakalı. Ya düşünsene, param var ama aklın yok. Aklın yoksa paranla her şeyi satın almaya kalkarsın ve değerini de bilmezsin. Onun için de aldığın şey %90 sahtedir zaten.
Supplementlerle ilaçlar kombinlendiğinde verim ne düzeyde olur?
Çok yüksek olur.
Bunu bir hoca eşliğinde değil mi?
Kesinlikle.
Hoca nasıl bir hoca olmalı?
Kesinlikle işinde çok iyi olmalı. Özellikle supplement bilgisi, özellikle supplement cycle bilgisi çok iyi olmalı. Supplement cycle'dan anlatmak istediğim ne, söylemek istediğim ne? Esasında buradaki olay parametrede supplement kürlemesi nasıl olmalı? Mesela supplement kürü dediğin zaman insanlar şöyle, lan supplementten kür mü olur işte etikette yazanı kullanacaksın bitecek iş. Değil. Herkesin yaşı, iskelet sistemi, kas oranı veya oranı farklı ve hedeflediği yön de farklı. Beslenme sistemi farklı, idman rutinleri farklı. İdman şiddetinden tut uyku düzenine kadar her şey farklı. Bu noktada da her kişinin kullanacağı supplement oranı ve aynı zamanda supplement şekli ve tutarı da farklı. Örnek veriyorum, kimisi günde 6 öğün arjini kullanırken kimisi 3 öğün kullanır, kimisi tek öğün kullanır. Etikete baktığın zaman bir öğünün üstüne çıkmaz yazıyor. Kreatin desen aynı şekilde kombinleme yapmak zorundasın. Yanında mesela kreatin kullanırken kırmızı et almak zorunda mısın?
Değilsin.
Ama zorundasın profesyonel sene, evet.
Zorunda mısın? Değilsen
Profesyonel değilsen almak zorunda değilsin. Yani sedanter bir bireysen zaten böyle bir şeye ihtiyacın yok. Etiketin üstündeki kullan geç. Ama burada işte profesyonel bir hocayla girdiğin zaman hem kullanım şeklin hem kullanma ay içerisindeki döngün komple değişiyor. Ona göre de kendini zaten hizalayarak gidiyorsun. Ve bu da ciddi bir kapital ve para demek.
Türkiye'de kaç tane hoca var tavsiye ettiğin yarışma hazırlığında iyi verim yapacak? Ersin Hoca mesela.
Türkiye'de yarışma sağlayabilecek çok fazla hoca var. Buradaki olay hedefine nasıl gittiğinle alakalı. Türkiye'de hoca kavramın eğer senin bilgisayar başında oturup ya da telefon başında oturup al kardeşim programın bu, bunu yapıyorsun ve geliyorsunsa eğer bu bir hoca, bu farklı bir şey. Bu tamamen ticari bir yöntem. Ama hocan seni salonda her gün karşılayıp ondan beraber idman şiddetine vakıf oluyorsa, yemeğine vakıf oluyorsa, uykuna vakıf oluyorsa, seni her gün normal rutinlerde kontrol edebiliyorsa kesinlikle bu tarz insanlarla devam etmesini öneririm insanlara. Kalkıp ya kardeş sen ne yapıyorsun? Ya ben zorla, sen tanıksın buna. Ben zorla bütün öğrencilerimi yanıma çağırıyorum.
Evet.
Ben idman yapsınlar diye.
Evet.
Hocam ben çok iyi idman yapıyorum ya diye geliyor adam. Hadi gel yapalım diyorum. Adam abi 10 dakika sonra perdingen yani. Çok idman dediğim bu mu yani diyorsun. Hocam biz idman yapmıyormuşuz diyor. Şimdi kime sorsan çok iyi idman yapıyor. Kime sorsan çok iyi besleniyor. İşte normal online PT aldığın zaman da yarışma düzeyinde veyahut da bir tık profesyonellik düzeyine evrildiğin zaman işte adam orada senin ne şiddetli idman yaptığını bilmiyor. Sadece formundan çıkarım yapabiliyor. Veyahut da yanındaki partnerin senin tendon tepkisini bilmiyor. Veyahut da kas adelenin neye göre tepki verdiğini bilmiyor. Çünkü o noktada tecrübesi yok. Sen örnek veriyorum bench press'te basarken veyahut da fly hareketleri yaparken ne kadar açman, germen gerektiğini, stretching yapman gerektiğini, ne kadar nerede sıkıştırman gerektiğini sen sadece ezbere yaparsın. Yanındaki buddy'n de bunu ezbere yapar. Ama kişinin anatomik yapısına göre, hedefine göre bunların hepsinin şekli ve sistemi değişir.
Uzaktan eğitimle yarışma hazırlığı yapılacaksa son 2-3 ayın hocayla birebir değil mi?
Hı hı. Muhakkak hocayla geçecek.
Birebir.
Muhakkak.
Alternatif var mı?
Ben bunu yıllardır aynısını söylüyorum. Papağan gibi çakıyorum. Herkes de olur mu lan öyle şey diyor.
Son bir sorum var.
Tamam.
Geçen seminer verdi.
Evet doğru.
Kalabalık mıydı?
Bayağı kalabalıktı Doruk ya. Üsküdar Üniversitesi.
Kimlere verdin bu semineri?
Diyetisyen adaylarına. Üniversitedeki diyetisyen adaylarına.
Kaç saat sürdü?
3 saat.
3 saat.
3 saat.
Hep aynı ekip miydi?
Hayır değildi. Şöyleydi. Her dersi tekrardan yeniden başlar. Her 45 dakikada bir, hatta 55 dakikada bir salon değişti. Tekrar bir 350 kişi geldi.
350 kişi. Doğru duyuyorum değil mi?
350 kişi, doğru duyuyorsun çünkü gün içerisinde zaten 7000 öğrenci var okulda.
Seminer veren diğer hocaların salonları bu kadar dolu değil. Niye?
Onlar paparazzi yayını yapıyorlar.
Ben gelip takipçin olarak seminere katılabiliyor muyum?
Şöyle bir durum var. Ben takipçilerimi hiçbir seminerime davet etmiyorum. Lansesini yapmıyorum, reklamını da yapmıyorum. Çünkü zaten takipçim beni biliyor. Niye çağırayım ki ben onu oraya? Onun için benim direkt hedefim esasında üniversitedeki öğrenim gören hem de aynı zamanda bu tarzda kendini geliştirmek isteyen öğrencilere yönelik. Demin biraz önce dedim, evet.
Evet.
Diyetisyen adayıydı. Ve aynı zamanda geri kalan diğer bütün izleyiciler de okul heyetiydi.
Azerbaycan'la bir etkinlik yaptın mı?
Evet. Ya esasında bir etkinlik yapmak için gitmedim. Sponsor olduğum, ya bana sponsor olan firmayla sponsor olduğumuz etkinliğe gittik.
Güzel miydi etkinlik?
Valla etkinlik güzel değildi. Sebebi de şu. Esasında oradaki promoter elini yüzünü bulaştırmıştı işi. Ben Samimi de, yani şirketin sahibi de, Muscle USA'nin sahibi de, kim olduğunu da söyleyeyim. 2 yıl öncesine kadar Mr. Olympia head judge'tı kendisi. Las Vegas'ta 15 yıl boyunca Mr. Olympia'da hakemlik yapmış bir kişi.
O seminerlerin devamı gelecek mi?
Bu seminerlerin devamı gelecek mi? Gelecek büyük ihtimalle önümüzdeki yıldan itibaren. Artı dipnot şunu da söyleyeyim. Azerbaycanlı'da ben Samimi ile beraber Türkiye'de bir ilk, Avrupa'da da bir ilk, bir Mr. Olympia head judge ile beraber seminer verme lüksüne sahip olan tek hocayım herhalde.
İletişiminiz gayet iyi yabancı hocalarla, hakemlerle.
Kesinlikle öyle.
Daha detaylı sorular soracağım bir sonraki bölüm.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Bugünlük bitirelim.
Çok teşekkür ederim soruların için Doruk.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.